İnsan yaşamda çok yükselebilir. Bazı insanlar kariyer, konum ve servet açısından çok yüksek yerlere gelebilirler. İşte tevekkülle, duayla, çok çalışmayla ve yüksek inanışlarla bunu yapabilmek belki mümkün. Alın yazısı dediğimiz hadiselerde sol el doğum, ölüm kimi de evleneceğimiz alın yazısıdır. Sol el motor gücümüzdür ve potansiyellerimizdir. İşte bazı insanlar da yaşamda gerçek sevgiyi çok derin bir biçimde bulabilir ya da bulamazlar. Dikkat edilmesi gereken yerler nelerdir? Kişi gerçek sevgiye ve başarıya doğru giderken nelere dikkat etmeli ve hangi yeteneklerinin farkına varmalıdır? İşte bunların hepsini analizlerimiz sırasında baştan aşağı yorumluyoruz. Sizler de binlerce yıllık gizli ilimler serüvenine katılmak için bu analizleri yaptırabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Alanımız İslam ve Batı ilimleri. İlginize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.